Hadi bakalım. Şöyle bir M K on iki gameplay'de döndürelim ya. Susturuculu şöyle M K on iki pıt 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 sıktığımız. Lan üçlü priz. Gelme. Ay çok güzel indim de. Üçlü prizi cover olarak kullanıyorum. Üçlü priz düştü abi, kaç. Bak hareketi izle şimdi. bir, iki, üç. <laughs> Oğlum sen gidip re- rezlemiyor musun arkadaşını? Lan aş. Abi adam pistolle korkmadan rushlıyor ya böyle üstüme. Süper hissettiriyor ya bana. Bu oyun ayrı seviyorum böyle olunca. G G guys. Yapıyor yani, umurunda değil. O ne oğlum?
<laughs> You got backstep from behind. Oğlum ya çok alakasız bir yerden eseyip öldü ya çocuk. Silahlarımı bir bulayım da be, ben de oyun oynayayım ya. Oğlum ta şuradan es attı lan çocuğa arkalardan. Şu çocuğa da yerde sıkıyorum. El bombası atıyorum. Bir sürü şey yapıyorum ölsün veya zora düşsün diye. Bana mısın demiyor. Canı azalmıyor elemanın. Yerde M K on iki vardı, onu alalım. Adil Bilbao hoş geldin. Eyvallah. Rez, gel, gelirse rezlerim de gel, gelmeyecek ya. Z- zaman kaybetmeye gerek yok. Gelmez o çocuk. Üçlü priz G G. Bir tane M K on iki susturucu. Ah. İyi, M K on iki lafın üstüne gelirmiş. Susturucu falan kaldı. Onları da buluruz şimdi. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Çok alakasız oyuncular bizi darlıyor ya şu an. Eyvallah West Roger. Teşekkür ederiz. Hoş geldin. Aha şu eksanı alırım. Ya oradan belki kill çıkardı. Çok da vakit kay öldürmek istemiyorum bu çocukları öldür vuracağım derken. Ya yarım saat uğraşacağız yoksa. Ha, vururuz, adam ön çıkar gelir de. Cross koyup beklemek istemiyorum ya. Üşeniyorum. Ya arkadaş sen niye bana buradan taktın kafayı ya? Başka oyuncu mu yok kanka? Sal da. Çok alakasız bir yerden de sadece burayı deniyor.
Arabamız var mı bizim? Arabamız yok sanırım. Buggy var da ona da işte. Biraz uzaklaşalım buradan ya. Ölsün şu an savaş benim bende değilken. Yok artık be oğlum ya. What are you doing guys inside ha? Having fun here. Şuraya el bombası attım. Şuraya B Z attım. Sıçtılar. Bu çocukta B Z çantası varmış. Şimdi bu, bu, bu kendi kendine sıçmış. <laughs> Öbürü zaten yamuldu. Kombata <laughs> girmeden yamuldu. Bak bunda D B S varmış. Vay çakal vay. Hocam aynı tarifeden bir de buraya oraya gidelim. G G guys, G G. <laughs> Şimdi salaklığına baksana kardeşim. Bu ne ya? Abi Allah aşkına bu ne ya? Dur dur. Susayım bir saniye. Aa bu emojiler. <laughs> Yanlışlıkla onu basıyorum da. Benim kendi spreyimi bulamadım. Gelmiyor elime. Hmm, patlak vest mi aldık biz? Aga bu iki Toki'yi temizledik, bana yeter bence ya. Bir sonrakine gerek yok. Şunu alacak mıyım onu düşünüyorum şu an. D B S lazım olabiliyor. Bence almayacağım şimdi. Buraya bir kafa geliyor sanırım. Oyun buraya.
Bakalım biraz. Avuk falan bulsam çok güzel olacak da şu an. Çıkartamadık avuğumuzu. Valla şurada Uaz var. Aslında şu Uaz'ı alabilirsem güzel olur ya. Kanka silah sesleri benim şu anki kendi yaptığım sesler benim ee, equalizer ayarlarımla çok daha güzel duyuluyor. O yüzden. Yani ses değiştirmeye gerek yok. Eski ses, yeni ses falan bir fark yok zaten. Bence böyle daha güzel. Diğeri çok kulak tırmalıyor, yankı yapıyor. Adamın nerede olduğunu duyamıyorsun. Bize şöyle güzel bir pozisyon lazım. Hem adam duyup buradan bir nak alsam direkt oynarım oraya var ya. Hadi be oğlum. Sanırım oynayacağız ya oraya. Aa yok, diğeri de alttan tutuyormuş. Nak almam lazım. Rezlemesi lazım ya. Azıcık acele etmeyeyim de. Beni vurmadan oradan içeri giremez. Oradan içeri girse de yine öldürürüz yani. Kolay iş değil oradan içeri öyle kafa atıp girmek. Süre zarfında arkalanmazsam güzel olur. Adam zamanını al <laughs> yani öyle rahat takılıyor ki hamle bile yapmadı. İnsan bir smoke atar oraya da geçmeye falan çalışır. Herhalde ölsün, pek um- ölmesi pek umurunda değil. Çok bekledi. Ben üstüne oynamayacağım. Benim, benim üstüne oynayacak bir şeyim yok. Çok açık alan zaten. Üstüne koşmaya çalışmam demek benim için sıkıntı demek.
Kanka denemeyeceksin değil mi sen bu çocuğu? Deneyecek de. Ha aynen işte şöyle smoke at dene abi. Ben nasıl kör oldum ya? Çatıya çıkamaz. Çatıdan çok dar yer. Abi hayır ya. Üf, hiç gösterdiği gibi gitmiyor ya flash bombası da. Nerede oğlum? Abi gel ben, sen sen gelsene ya. Ben seni kovalamak istemiyorum. Sen gel buraya. Gel ben seni kafana vurayım şöyle bir tane. Gel abi yavaş yavaş. Hiç acele etme gel. Gel ben sana tıklayacağım gel. Ben üstüne gittim de çünkü kaçacağım. Ben anladım bu işi. Gel. Bak. Bak. Gelecek biraz. Şöyle, şöyle basacağım üstüne sadece. Bak şöyle bak. Kapıyı falan kapattı. Tuvalete saklandı. Allah'ım delirmek üzereyim. David'im ne yapıyorsun canım benim ya? Arkadaşını da kurtarmadım zaten. Ben anlamadım ki seni hocam.
Benim diğer Aston Martin patladı ya. Allah Allah ya. Aptal Rezon. Yok lan, çalmışlar benim Aston'u. Yok benim araba ya bu. Senin canım. Kay- çok çok kayıp kardeşimizdi. İnşallah bulur kendini bir ara. Benim araba değil mi lan bu? Avuk var mı diye bakacağım da boş ver, çok açık alan ya. Loot atmadım. Güzel mekan değil. Dağına oynayalım bari, takılalım orada. Tam olarak su şehrinden çekmemiş, o yüzden bilemedim. Aşama dört daha. Aşama dörtte de çok alan vurmuyor. Sürücüm yok ya, biraz tedirginim abi. Çünkü böyle bu tarz oyuncular beni kesiyor. Dert yaratır bunlar bize. Sniper'la falan bakıyordu bu çocuk. Bir tane orada var. Onu aklımıza atalım. Oyun yapmayacak o da. Yani hiç peek de atmıyor. Oyun da yok. Tabii o safe'de ben de safe'deyim. Bekleyelim. Bok attı bir tane oraya rastgele. Pingi de var kardeşimin. Takıla takıla giderliyor. Şu arabayla gidelim oraya. Bu çocuğu vuralım, oradan sonra bakarız yolumuza. Bunu bana bundan korkulur ha. Tam yılan takılıyor çünkü. Allah, biraz ileri gittik. Abi tam korktuğum şey başıma geldi. Biraz ileri gittik ama neyse olsun. Yanlış yerde durdum ya. Bir, bir an dalgınıma geldi. Kayboldum ben de. Tamam, iyi zaman. Arabanın canı, araba patlamadı ama. Değil mi?
Araba patlamadı, kask patladı. Kaskım. Buraya oyun yaparız ya. Soldaki çocuğu indirelim ama kaskını vurmadan. Aa, bizim oyun mekanını direkt, direkt değiştirmemiz lazım. Şu an bütün oyun bize döndü çünkü. Aga bunlar yani yan yana herkes el ele tutuşup beni mi öldürmeye çalışıyor şu an? Ona mı döndü oyun? Vallahi ona döndü bir anda. Bak şu evle şöyle mesela çocuklar beni öldürmeye çalışıyor. Neyse biz şöyle Ruins'ten doğru ilerleriz ya. Yolumuzu buluruz. Zaten fight'e girecektir onlar birazdan. Kendi aralarında ben o zaman bunları giderim. Şimdi şu çocuğun ölmesi lazım ya. Benim birazdan girecekler fight'a. Hatta şu an belki savaşıyor bile olabilir. Aynen şu an girdiler. Dikkatler dağıldı baya. Benim zamanım şu an. Direkt Ruins'ten doğru bir tarafı kapatarak oynamamız lazım. Ruins'ten de belki kask da buluruz bir tane. Bir A U G falan bulamadım. Kendi kombomu hiç yapamadım kaç maçtır. O, onu üzgünüm. Susturucum olsun bir. Nereden bulacağız kaskı? P doksanı var ya. Ama çıka çıka karşıma P doksanlı herif çıkıyor ya. Yani olabilecek en kötüsü yani. En kötü senaryo. Kaskını vestini istiyorum ya. Direkt gidip alsam çıksa, çık çıkabilir miyim acaba? Üstünü fullesem Phase altı şurada lan. Yer alırız bence ya. Ne dedin? Haydi bismillah.
Bir dakika, bir posta daha gideceğim sanırım. Bu posta da e, M dört mermilerini atacağız. D B S mermilerini azaltacağız. E, M dördü direkt atacağım. M dört mermilerin hepsini atmamam lazım ama. P doksan çekeriz. Sonra direkt gaz çantasını alacağız. Şöyle yarısını atsam, yarısını atsam, şunu bıraksam. Çantaya geçer herhalde ya. Bütün mermileri aldım mı? Aldım herhalde. Yürü. Mermisi azmış ama ya. Düşündüğümden. Benim bir ruins hareket daha yapmam lazım. Vakit varken. Yani şuradan şöyle çıkmam gerekecek. Ama daha fazla da gaz yiyemem. Ya e- eleman direkt beni kesiyor kanka. Bu iş full yaş. Öbür taraftan araba yapacağız. Başka hiçbir çarem yok yani. Abi Bambi ya. Beni keseceğim derken arkalandı ya. Naka varken oynayamam abi ona. Çok mükemmel bomba atmış olabilirim. Double kill, nice. elli mermi son ikiyi gösterir mi? Bence D B S'de hallettirir ya. Bir de bu deminki loot'tan birazcık heal item alayım. Şöyle kafa dağıtan smoke atalım. Aa, bir vs iki. Ama alan da bir tık onlarda değil mi? Aynen. Yani şu ev tarafından sıktı. Bekleyelim, ilk hatayı onlar yapsınlar ya. İlk sesi onlar versinler. Evde diye düşünüyorum ama ben. Büyük yüzdeliklerle. Bir tanesi ev tarafında. Oynarsa sağdan oynar. Oradan gelirse de yine benim açıma çıkacak. Alanda değil çünkü.
Valla D B S bayağı iş yapabilir yani. Bir anda. Aynen. Uzak mesafe fight yok ya. Hepsi yakın. O zaman D B S'e geçelim. Hatta şöyle oyunu bitirebiliriz böyle. Bitti oyun. Uf, o kadar güzel bomba attım ki var ya. Şu an kesin can basıyor. Şu anda oyun bitiren bomba olabilir. Oynuyor olması lazım. Yok, kesin hasar aldı. Çok çok hasar aldı kesinlikle. Ben buradan başka bir yere gidemiyorum. Zaten alan bende. Kötü smoke. Açımı kapatsa sıkıntı yaratabilir ama. Ee, G G. Nice. Güzel win aldık abi. <laughs> Emoji çok iyi ya. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, yeni Prime kutusu geldi bu arada. Eğer hala da almadıysanız hemen size bir göstereyim Prime kutusunu nasıl alacağınızı. Haber, e, unutan varsa, kaçıran varsa alsın. Bu arada oyunda şu anda Aston Martin arabası var. Ee, şu Jeep oyunda sizi rakiplerinizin önüne geçirdiğini düşünüyorum ben. En azından benim düşüncem o. Şu Jeep. Bunu kaçırmayın bence. Bunun nereden alacağınızı falan anlatmıştım canlı yayınlarımda. Eğer kaçırdıysanız şuradan Battle Pass'i var bunun, bir tane Crafter Pass. Buradaki görevleri bitirdiğiniz zaman ee, elde edebiliyorsunuz. Onu da G-Coin'lere de şuradan e- erişiyorsunuz abi. Dükkana geliyorsunuz. Itemlar bölümünde burada içerik oluşturucu destekle programı var. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir site geliyor. Bu Krafton'un kendi sitesi. Ee, bu Krafton'un kendi sitesine giriş yapıyorsunuz. Ben buraya Facebook'la giriyorum. Girdikten sonra burada bağlı hesaplar bölümünden Steam hesabınızı bağlıyorsunuz. Amazon'u, Twitch'i bağlıyorsunuz. Sonra buradan içerik oluşturucu teşekkür programından on K Days'i seçiyorsunuz. Bu bizim kodumuz. Ondan sonra bizim canlı yayınları izlerken drop düşürebiliyorsunuz. Şurada şu an Hype Train var gerçi ama Allah gösteremiyorum Hype Train'den dolayı. Görüntümlü görüntüle. Mesela şu anda da drop düşürebiliyorsun. Veyahut e, Google'a Prime P U B G yazdığın zaman Prime kutuları var. E, bu ay sanırım G-Coin vermedi ama genel olarak G-Coin veriyor. Buradan G-Coin'leri toplayıp biriktirip şu şekilde biriktirebilirsiniz bu arada. Eğer kutuları açmazsanız e, sizin envanterinizde burada G-Coin'ler bekleyebilir.
Bu şekilde Silver G-Coin Box diyor. Bakın mesela süreli ama şu kutunun içerisinde olduğu için süresiz oluyor. Yani G-Coin'i donduruyorsunuz bir nevi. Bu taktikle mesela oyuna böyle güzel eşyalar geldiğinde böyle bir anda hepsini birleştirip açıp e, bu G-Coin'lere sahip olup şeyi çekebilirsiniz işte. İstediğiniz itemları. Ya bence boş boşuna skinlere para vermeyin çünkü ara ara böyle güzel şeyler oluyor. İşbirliktelikleri oluyor. Bence buna saklayın derim G-Coin'lerinizi. Neyse, G G's abi.